Merhabalar. 2007 model Hyundai Starex aracımız var. Bursa'dan Hasan Bey istedi, bir koltuk yaptık ona. Aracına montaj ettik Starex aracı olarak. Böyle bir görüntü çıkıyor. 3 kişilik, 3 tane emniyet kemerli, başlıklı, yastık olarak alt bagaj. Montaj kendi yerlerine oluyor. Bir arka görüntü de var arka. Gel. Gel. Aracımız 30-40-45 santimetre yüksekliğinde koltuğun oturma alanı. 140 en olarak 185 boy olarak tasarlanmış bir koltuk bu. Şimdi açılışını yapalım. Burada tetik mekanizmasını boşaltıp torpilden çektiğimiz zaman bu şekilde düz bir yatak olmuş oluyor. Bunun kemerleri şurada kalacak. Bunu aşağıya düşürmeyeceğiz. Aşağıya düşürdüğümüz zaman bir dahaki seferde açacağımız zaman kemeri kıracaktır tokasını. Bu kesinlikle toplarken şu şekilde topladık. Yatağı toplayacağımız zaman mecburen yukarıda kalması gerekecek. Bunu toplayacağımız zaman tetik mekanizmasını boşaltıyoruz ama sonra verdiğimiz zaman bu toplayıp kendini kilitleyecek yine.